İtikada göre yeryüzünde şu an en tehlikeli kurum istisnasız okul, akabinde Diyanet. Okulla Diyanet çekişiyorlar şu an. Yani onların durumu çok tehlikelidir. Yani okul, yani insan şöyle bir düşünsün aklen, müfredat kimin elinde olursa onun hiçbir şekilde bir şey yapmasına gerek yok. Sen yukarıdan davet ediyorsun, o aşağıdan bozuyor. Sen yukarıdan davet ediyorsun, o aşağıdan bozuyor. Sen davet ediyorsun, o aşağıdan bozuyor. Nesil, küfür üzere yetişen bir nesil var. Laiklik üzere yetişen bir nesil var. Davetçiler şu ankileri halletmeyle beraber geleceklere göz dikmeleri lazım. Bu iş ne zaman sona erecek? Müfredat İslam üzere olsaydı, müfredat İslam üzere olsaydı okul, bir devlet değil bir dünya olsun. Müfredat kimin elinde olursa olsun cihatsız dünya İslam hakim olur. Bu toplum en fazla yirmi yıl sonra bu büyükleri gidecekler, toprağın altına gömülecekler. Aşağıdaki çocuklar okullarda müfredat İslam olsaydı yetişen çocuk İslam şeriatı üzere yetişecekti. E biz hiç İslam şeriatı nesli görmüyoruz. Ne toplumlarda, ne vatanlarda, ne milletlerde, ne devletlerde hep ifsad görüyoruz. Hep bozulma görüyoruz. Hep e, kötüye gitme görüyoruz. Yani hep şirkin ilerlediğini görüyoruz. Küfrün yaygınlaştığını görüyoruz. Bu dipte yetiştirilen e, çocukların varlığı ve bu çocuklara bu okullarda öğretilen müfredattır. Okul üzerine konuşulması gerekir dedik kardeşler. Okul, e, biz okula küfür olarak bakıyoruz. Ben küfür olarak görüyorum okulu. Sebebi ise okulda küfür
Diyelim. Şimdi e, reşit bir kişi iradesiyle istediğine tapabilir. İstediği kararı verebilir. Ama bakınız vahamet şudur. Siz benim çocuğumu diyorsunuz ki Türkiye'de eğitim mecbur kardeşim diyorsunuz. Bana göndereceksin diyor devlet olarak. Benim vergimle okul yapıyorsunuz. Benim vergimle. Ondan sonra tutuyorsunuz benim vergimle öğretmenin maaşını veriyorsunuz. Benim vergimle bir sistem kuruyorsunuz. Oraya resim alıyorsunuz, heykel alıyorsunuz. Masraf ediyorsunuz. Benim çocuğumu tertemiz, pırıl pırıl günahsız yavrumu alıyorsunuz. Müşrik yapıyorsunuz. Benim paramla yapılan okulda, benim paramla maaş alan öğretmenin eliyle müşrik yapıyorsunuz. Ne özgüven bırakıyorsunuz, ne şahsiyet bırakıyorsunuz. Beyinleri iğdiş edilmiş, sömürgeleştirilmiş bir nesil yetiştiriyorsunuz. Ve o çocuk, ondan sonra da diyoruz ki biz e, bu çocuklar niye terörist çıkıyor eğitim sistemimizden? Niye bir icat bulamıyoruz? Allah aşkına şu çocuktan bir icatçı olur mu ya? Bir resmin önünde secde ettirilen bir çocuk.
bu demokrasinin onlara kazandırdığı bir meyvedir. Onlar da bu meyveyi yani yiyorlar ve kanlarına ve damarlarına, etlerine bulaştırmışlar.
Demokrasi sadece ben yani e, yönetimin halkta olduğuna inanıyorum demek değil. Demokrasi bir dindir. Tavırla kişi demokrat olur, söylemle kişi demokrat olur, yapıyla kişi demokrat olur. Demo- İslam dil dini olmadığı gibi demokrasi de dil dini değildir. Yaşantıdır, bir haldir, bir biçimdir ve gerçekten de e, bu okullarda yetişenler Allah'ın sonradan kendisine hidayet edip kendisini temizlemeye çalışanlar hariç, müstesna, demokrasinin bataklığına sonuna kadar batmışlar.